Şu an diğer tarlaya geçiyorum arkadaşlar. Az önce iki tarlayı da bitirdim. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. İçkeçen Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? 135'liğimiz ve sürgümüz var. Gördüğünüz gibi ekin ekeceğiz. Burası bildiğiniz üzere diğer videodan da hatırlarsanız 135'e vites kilitlettiğimiz yer arkadaşlar. Bu tarlayı o gün kultivatörü çekmiştim. Bugün ekim yapacağız 7556 ile. 7556 şu anda arkadaşlar diğer tarlada ekim yapıyor. Ben buraya 35'te tohumları getirdim. Birazdan o da burada olur. Ekime başlarız. Ara ara ekimde size videolar çekmeye çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar ekime başlamadan önce biraz sürgü hakkında konuşalım. Ben bu 135'likle sürgüyü normalde seri 3 ile çekiyorum. Ama sürgünün vitesi seri 2'dir arkadaşlar. Hangi traktör olduğu fark etmez. Bu da neden? Eğer tarlaya sürgüden sonra merdane veya yurgu çekmeyecekseniz mutlaka seri 2 ile çekin. Yavaş çekin ve tarlayı hem örtsün hem bastırsın arkadaşlar. Ama biz sonradan bazenleri yurgu çektiğimiz için seri 3 ile çekiyorum ben. Sadece tohumu kapatsın diye. Ama aslında bu zararlı yani. Traktörünüze de zarar. Tarlaya da. Sürgüye de zarar arkadaşlar. Taşa maşa geldiğinde o kadar hızla. Bakın hatta şuradan da belli oluyordur. Sürgünün her tarafını kırdım. Şu şekilde demirleri falan boşta. Hızlı çekerim derken. Yani tavsiye etmem arkadaşlar. Sürgünün vitesi seri 2'dir. Yavaş çekin. Hem toprağı kapatsın hem tohumu kapatsın. Hem de tarlayı bastırsın. Ekimden sonra arkadaşlar tarlayı ne kadar çiğneyebilirseniz çiğneyin. Yani tarlayı toprağı sıkıştırmak ekimden sonra, yani ne kadar gübre atarsanız atın, tarlayı sıkıştırdığınızın yerini tutmaz. Gerekirse getirin arkadaşlar traktörü, çiğneyin tarlayı. Ekimden sonra toprağı sıkıştırmaya bakın. Kardeşlenme daha fazla olur. Bunun farkını görürsünüz. İsterseniz deneyin arkadaşlar. Bugün yulafları ekeceğiz. Allah nasip ederse. Bu şekilde 75-56'da geliyor. Videolar ara ara çekerim size. Evet arkadaşlar, ilk tarlamız bitti. İkinci tarladayız. Şu şekilde 75-56 orada ekim yapıyor. 35'likte burada sürgü çekiyor. Biraz ters vardı, onu dağıtıyor şu anda. Tarlada. 75-56'nın arkasına geçeceğiz şimdi. Bu yulaf olduğu için son ayardan bırakıyoruz arkadaşlar. Sorun olursa. Hadi geçelim. Arkadaşlar şu anda traktörün içindeyiz. Şu şekilde ekim yapıyoruz hala. Özburgulcu ve 75-56 ile.
Yulaf ekmeye devam ediyoruz. Buradan sonra bir tarlamız kaldı. Yaklaşık bir 25 dekar. Oraya geçeceğiz. Orada da ara ara sizlere video çekmeye çalışırım. Orada da tt55 var. Çift çeker. O da sürgü çekecek. Sizlerle onu da paylaşırım. Onu da tanıtırım. 7556'nın tanıtımı hazır. Cumartesi günü kanalımda bulabilirsiniz. Şu an diğer tarlaya geçiyorum arkadaşlar. Az önce bir tarlayı da bitirdim. Zaten küçük bir parçaydı. Şu an söylediğim gibi o 25 dekar olan yere gidiyorum. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu an seri 2'de tt55 sürgü çekiyoruz. Her yere ektik. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, sürgünün vitesi seri 2'dir. Arkamızdaki sürgü bir normal. 7556 da orada. O da sürgü çekiyor şu an. Hepinize iyi seyirler.